Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Babaannemin meşhur burkma cevizli çörek tarifini hazırlıyorum. İsterseniz hemen pişirin, isterseniz buzluğa kaldırın. İhtiyaç zamanı hemen çıkartarak pişirebilirsiniz. Evet, tel tel ayrılan muhteşem bir çörektir. Mutlaka deneyin. Tarifimize hemen başlayalım. 2 su bardağı süt, 2 su bardağı su, ılık olacak şekilde ayarlayalım. 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya ekleyelim ve 10 dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi kabardı. Hamur yoğurma makinesinin içine alıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Toplamda 11 su bardağı un kullandım ve 2,5 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Evet, makinamızı orta ayara getirerek yoğurma işlemine başlayalım. Bunu azar azar ekleyerek toparlanana kadar yoğuralım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hamurumu makineden çıkartıyorum. Kalan unu elimle dökerek biraz toparlıyorum. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Evet, elimi yağlayarak hamuru tekrardan yoğurdum ve üzerini kapatarak mayalanması için bekliyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Havasını alarak tekrardan yoğuruyorum ve tezgah üzerine alıyorum.
6 eşit beze olacak şekilde keselim ve yuvarlayarak beze haline getirelim. Vaktiniz varsa 5 dakika bezeleri dinlendirin. Oklava yardımıyla un serperek hazır yufka büyüklüğünde ve inceliğinde olana kadar açalım. Evet, açmaya devam ediyorum. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Diğer bezeyi de açıyorum. 1 su bardağı sıvı yağı, 250 gram tereyağını eritelim ve bezelerin üzerine her tarafına gelecek şekilde sürelim. 2 bezeyi üst üste alalım ve tekrardan yağlayalım. İnce çekim cevizi bolca her tarafına gelecek şekilde serpelim. Cevizin ince olmasına dikkat edelim. Evet, kalın olacak şekilde rulo saralım. Evet, sardığımız ruloyu iki taraftan burkarak şekil verelim. Bu şeklinde fırın tepsisine alalım. Evet, diğer bezeleri de aynı şekilde yağlayarak iki kat üst üste alıyorum. Ve tekrardan yağlayarak ceviz serpiyorum. Bu aşamada hamurunuzu biraz daha sündürebilirsiniz. Cevizi serptikten sonra bol bol rulo yapalım ve burkalım.
Evet, tepsinin üzerine alalım. Kalan son iki bezeyi de aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Her tarafını yağlayalım. İki bezeyi üst üste alalım ve tekrardan yağlayalım. Bolca ceviz serptikten sonra kalın bir rulo olacak şekilde hamurumuzu kapatalım. Evet, iki taraftan olacak şekilde burkalım ve tepsiye alalım. Evet, iki tepsili çöreğim hazır. Kalan yağı üzerine fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürelim. İsterseniz hemen pişirin, isterseniz de buzluğa kaldırın. Hava almayacak şekilde poşetledim ve buzluğa kaldırdım. İhtiyaç zamanı buzluktan çıkardım ve buzluğunu çözdürdüm. 170 dereceli fanlı fırının orta tarafında nar gibi kızarana kadar pişirmeye bıraktım. Evet, çöreğim hazır. Hemen fırından çıkartıyorum. Vaktiniz varsa mutlaka soğumasını bekleyin. Benim vaktim olmadığı için sizler için dilimleyerek servise hazırlıyorum. Evet, önü arkası her tarafı nar gibi kızardı. Şöyle kalın kalın dilimleyerek hazırlıyorum. Tel tel ayrılan cevizli çöreğimiz yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.